Buyur dayı. He. Bu niye öttü ya? O da ya. Bunun işi ötmek. Bu buraya ötsün diye kondu anlıyor musun? Hmm. Bozuk paran varsa koy oraya bir daha gel. Hmm. Var mı bozuk para? He? Varmış. Kaç para var? İyi. İyi hadi gel bakalım bakayım. Bak şimdi ötmedi gördün mü? Hadi gel. Al, al bozuk paranı. Paranı al paranı. Gel abi gel. Gel. Heh. Gel abi. Oh, sen de gayet güzel öttün. Bozuk para kalmış olabilir. Bir daha koy anahtar, anahtar varsa. Heh, şimdi bir daha gel. Oh, güzel ötüyorsun. Gel bakalım buraya. Niye ötüyorsun abi? Vallahi şimdi hiçbir şey kalmadı. Adın neydi senin? Şevket. Şevket abi benden gizlediğim bir şey olabilir mi? Vallahi bir şey gizlemiyorum. Abi niye gizleyeyim? E niye ötüyorsun? Galiba bu beni sevmedi. <laughs> ya güzel espriydi. Sen de gülsene. Ben görev başında gülmem Şevket. Onu anladım. Heh. Ha hatırladım abi. Evet. Şimdi bizim köyde kayınbiraderin düğünündeydik biz. Evet. O sırada böyle düğün yani silah atıldı. O kurşun gel benim buraya saplan. Ha. Sonra doktorlar hayatı bir tehlike olmasın diye çıkarmadılar. O kaldı. O Demek ki ondan öttü. Ulan şunu baştan söylesene Şevket <laughs> tamam. Buyur buyur gel hanım gel. <gülüyor> <gülüyor> bu da öttü. Bu, bu da benim hanım. Buna ne girdi? Buna da mı kurçun girdi? Tabi yedi, ona da ha, şey yaptı. Iyi. O zaman tamam hadi. Abi geç abi. Tamam güzelim ben seni sorayım. Gün günlerim. bırak var <laughs> <laughs> O normal hat karım için. Ee, şu sevgilim için. <laughs> Şurada bir tane daha var. Metresim için. <laughs> Şurada bir tane daha olacak. Bu flörtüm. Bir tane daha var kusura bakmayın. Bu da günübirlikler için. <laughs> Bir daha gele bakayım. Ya gene abi, Sakın üstünde anahtar anahtar olmasın. Ne doğru bravo. şu normal benim evin anahtarı. Şu sevgilimin, şu flörtümün şurada bir tane daha olacak. Bu evet, da günübirlik. Bravo. <laughs> buyurun geçin, buyurun geçin. Maşallah, maşallah bütün kadınlarla ilişkileriniz var. Bütün kadınları kanatlarınızın altına almışsınız. İstanbul kanatlarınızın altında. <gülüyor> <gülüyor> Buyur baba. Heh. Koy gözünü gel bakalım. <laughs> bak bak şurada güzel koyuyor geliyor efendim efendim. Ama ötüyor. Bir daha geç bakayım. Bozuk para falan varsa bırak. Ötüyor baba ötüyor. E gene ötüyon. He? Gene öttün. Var mı başka bozuk para? Yok. E niye ötüyon? Allah <laughs> <O> adam. <laughs> ya bir şey soracağım Heh. sana. O söylenildiği gibi mutlu ediyor mu adam abi ya? Vallahi ediyor ya. Yok mu ya? Ediyor. Bak yine iyi de... ...bu sefer karı bulamadım ben ya. Ben sana bulayım ister misin? Aman isterim. Baba. Çık hadi al lan. Allah al Allah Allah Allah. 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 gel buraya gözünü al lan. Gel buraya. Biz burada beklediğimiz yetkili Biz de size karı bulun ya. Oh, oh, abla ötüyorum. Ötüyorum, geç bir daha geç. Çocuğun sandığa koy bir daha geç. Niye ötüyorum, gel bakayım. Gene ötüyorum. üstünde bozuk para, bozuk para bir şey olmasın. Yok, bizde bir şey yok. Bu çocuğun nesi var? Ay, boğazı şişmiş yine sabah. Çok cık, ateşi var yavrum. Kadın, onu sormuyorum. Çocuk niye ötüyor? Ay bu bir şey mi? Geceleri görsen sen bunu daha çok ötüyor. Bu havalar bronşları tıkıyor çocuğu Oy kurban olsun annesi. Hanım onu demiyorum ya bu çocuk buradan geçerken bu cihaz niye ötüyor? Vallahi ben cihazdan anlamam. Sen en iyisi bir ustasını çağır. Ya, kadın kara göz çıktı lan. Çocuğum senin cebinde bir şey var mı yavrum? Yok. Çocuğun içinde bir şey var. Aa, Bozuk para var amcası. İçinde. Ha, geçen bir lira yutmuştu. Babası bacaklarından salladı çıktı. Ama hemen harcadık. Ha, yani senin derdin paraymış. Aa, öyle deme beyefendi hazıra daha dayanmıyor. Bak geçen bir lira daha yuttu onu harcamadık. Hatta elimize geçtikçe biz atıyoruz. Biriksin toplu para yarın öbür gün bir işimize yarar. Kadın olmuş, akıl hastanesinde yatmaya çeyrek var. Annem doğru söylüyor. Anneni yerim seni, şeytan. Senin içinde param var kız. Tabii. Kaç lira var? Oo, o da bir şey. Mi? Belki 200-300 lira olmuştur şu an. Oo, ulan sen delikli kumbara olmuşsun. Al bakayım sana para. A ana çocuk Pavlov'un köpeği gibi ağzını açıyor lan. Al bunu git koridorda yutarsınız. Hadi bakayım. Evet. Buyur abi. Selam. Hay kurban olayım sana ya. Buradan binler kişi geliyor geçiyor. Bir tek sen merhaba dedin, selam verdin. Delik Delikanlı adam mısın be? Hay, <laughs> Delikanlılık eskidendi de şekerim. Ha, doğru söylüyorsun. Buyur geç bakalım ötüyor mu? Ötmüyor. E bir geç de bakalım. Ayol geçmeye ne hacet. Ötüp ötmediğini ben bilmiyor muyum? Nereden bileceksin? Biliyorum ayol. Ötmüyor. Hiç belli olmaz. Belki ötecek. Denemeden bilemeyiz. Ötmez mi, ötmez diyorsunuz. Önünü kesiyorsunuz. Buradan öyle adamlar geçti... Ötmez dediler. Ondan sonra burada bir ötüyorlar. Susturana aşk olsun. Diyorsun. Ama bir de şu var. Ötene değil öttürene bak demişler. Benim makina sağlam makina. Ay kafam bulandı yol. Ne diyorsun sen? Ben de durmuş burada seninle çene yarıştırıyorum. Ulan doğru söylüyormuş ötmedi. Buyur abla. Şeyini koy telefonunu anahtarlarını oraya koy. Ha. Öttün, öttün. Memursun değil mi ablacığım? Memurum, He. memurum. He. Bozuk para, bozuk para olmasın ondan mı öttün acaba? <laughs> ha. Ah tabii ya. Zam almıştım bugün. İyi siz söyleyince hatırladım. Ha, koy zamını ablacığım gel. Ee... Bak şimdi ötmedin ya. Evet. Hadi. <laughs> Hadi al oradan zamını mamını git ablacığım. Hayır, Hadi. Haydi bakalım. Ha gel abla, zamını unuttun. Sen de kalsın. Bir dilenciye verirsin. Tabii kabul ederse. Oh, oh, hemşerim ne iş lan bu, he? Film mi çekiliyor, kıyafet balosu mu var, he? Ben sizi hayatta sokmam ki. Geç, yes, bas içeri, bas, bas. Dörtlü <laughs> be Gül, lan. Ana, bunlar, onlar mı lan? Hadi lan, ana. Gelin, gelin, buyurun, buyurun, buyurun. Oh, oh, buyurun. Vay be. Bunlar böyle elini kolunu sallayarak girecek ha. E ben burada niye oturayım o zaman? Gelen girsin, gelen girsin, arasını satayım lan. Y yol geç